Yedi kıta tarihi gerçekleri gündeme taşıyor, yepyeni bir sayıyla yine okuyucuyla buluşuyor. 3 kıtada 4 yıl. Dünya tarihinin kırılma noktası. Birinci Dünya Savaşı'nın satır araları. Fransa'ya Osmanlı tokadı ve bir fincan Türk kahvesi. Osmanlı elçisi Süleyman Müteferrika Fransa kralına haddini nasıl bildirdi? Fransızlar Türk kahvesiyle nasıl tanıştı? Muavenet-i Milliye. Goliath zırhlısını sulara gömerek Çanakkale Savaşı'nın seyrini değiştiren Muavenet gemisi. Türkçenin mücahidi Şemseddin Sami. Azim ve gayretin numune hayatlarından biri. Şahsiyeti ve kültür dünyamıza kazandırdıkları. Osmanlı adaletinin bel kemiği. Gelişmiş hiyerarşisiyle Osmanlı adalet sisteminin sivil ve adli mekanizması Kadılık Müessesesi. Hepsi ve daha fazlası Tarih ve Kültür Dergisi Yedi Kıta'nın Mart sayısında. Osmanlı'nın yardım ettiği İrlanda'dan Sultan Abdülmecid Han'a teşekkür mektubu derginizle birlikte hediye. Yedi Kıta. Seçkin bayi ve kitapçılarda.